Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sadece AFRADAŞ, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşk iddialarını sürekli yalanladı. Ama Göcek'te dudak dudağa yakalandı arkadaşlar. Ben sizlere söylemiştim. Aşk aralarında var arkadaşlar. Haberler de çıkmaya başlıyor. O görüntüleri birkaç saat içinde sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun ve Mert Ramazan Demir'in aşk görüntülerini Göcek'ten geliyor arkadaşlar. Yakalandıklarından haberleri bile yok arkadaşlar. Saat içinde o görüntüleri de sizler için paylaşacağım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek ilk görüntülerden siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.